Selamlar arkadaşlar. Bu yeni e, sorumuzda, ikinci soruda fast food restoranı için bir sipariş sistemini simüle edeceğiz. Bu da yine basit e, sayabileceğimiz problemlerden bir tanesi. Burada bir fast food restoranda müşteriler gelip siparişlerini veriyorlar. Sipariş alma süresi ve hazırlama süresi iki farklı e, proses olarak belirtebiliriz. Müşterilerin ne kadar beklediğini ve kasiyerlerin ne kadar meşgul olduğunu analiz etmek istiyoruz. Burada dikkat ederseniz iki tane parametre var. Müşteriler ne kadar bekliyor ve kasiyerler ne kadar meşgul. Bunları anlamak istiyoruz. Şimdi hemen problemle ilgili bilgilere geçelim. Burada müşterilerin geliş aralıkları Expo üç dakika ile geliyorlarmış. Sipariş alma süresi e, burada verilmiş. Hazırlama süresi verilmiş. Kaç kasiyerimiz? iki tane kasiyer var. üç tane de aşçımız var. on iki saat e, bir simülasyonun koşul uzunluğu olarak ele alacağız. E, ve burada da biz modeli oluşturacağız. Şimdi ilk olarak bakın e, bizden istenen metriklere bakalım. Toplam sistem süresi, yani müşterinin restorana girişinden çıkışına kadar geçen süre, kasiyerlerin ne kadar süre meşgul olduğu e, ve aşçıların ne kadar süre meşgul olduğu, e, sipariş alma ve hazırlama kuyruklarındaki ortalama müşteri sayısını e, tespit edeceğiz. Şimdi e, arenaya dönelim ve hemen başlayalım. İlk olarak müşterilerin gelişlerini belirtmek için Create modülü kullanacağız. Create modülüyle böyle çift tıklayalım. Müşteri gelişleri diyorum yine. Buraya da artık gezen birim olarak müşteriyi belirtiyorum. Buradaki e, süre neydi? Expo üç dakikaydı. Yani müşteriler üç dakikada bir geliyorlar. Burayı üç olarak belirledim. Buraya da dakika olarak seçtim. Şimdilik burası yine boş. Buralara dokunmayacağız. Daha sonra bunlar sipariş alınıyor ve daha sonra sipariş hazırlanıyor ve sonra da sistemden çıkıyor. Başka herhangi bir kısıtlama vesaire yok yani. Basit diyebileceğimiz bir model. İlk olarak sipariş alma sürecini modellemek için proses modülü kullanıyorum. Proses modülünü çift tıklayalım. Burası sipariş alma süreci diyelim veya işlemi de diyebiliriz. Burada şimdi dikkat etmemiz gereken action kısmı. Action'da biz sipariş almayı bir kasiyer yapıyor. Burada gördüğünüz gibi iki tane kasiyerimiz var. Üç tane de aşçımız var. Önce bizim bunları oluşturmamız lazım. Bu kısım kalsın böyle, okey diyelim. Şu onları oluşturmak için, yani sistemdeki kaynakları oluşturabilmek için burada resource e, data modülü var. Bunu kullanabiliriz. Tıklıyorum burada.
Şu aşağıdaki alana çift tıklıyorum. Bir tane kaynak oluşturacağım. Buraya diyorum ki kasiyer. Kasiyerin belirli bir kapasitede çalıştığını e, giriyorum. Veya isterseniz de kapasite saatlik olarak veya vardiya bazında değişiyorsa bu durumda da çizelgeye bağlı da yapabilirsiniz. Ama biz de burada fixed kapasite. Burayı iki olarak değiştiriyorum. Şimdilik buradaki maliyetler yok. Herhangi bir arıza da tanımlanmamış bunun için. Dolayısıyla bu şekilde bıraktık. Hemen altına da aşçıyı da oluşturalım. Aşçı diyelim. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Bundan da üç tane var. Bu şekilde biz kaynaklarımızı oluşturduk. Şimdi gelip bunu buradaki proseste kullanacağım. Çift tıklıyorum. Burada yapmamız gereken bizim size delay release, yani bir kasiyeri tutup belirli bir zaman ürün üzerinde işlem yaptırıp sonra o kasiyeri serbest bırakmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunu seçtik. Buradan kaynak ekliyorum. Kaynak olarak kasiyeri seçtim. Bir tane. Her kasiyer bir müşteriyle ilgileniyor. OK dedik. Buradaki süreye bakalım şimdi. Sipariş alma süresi normal iki sıfır nokta beş dakika imiş. Hemen buradan bakın normal burada çıkıyor zaten. Normali seçtik. Burayı da dakikaya çekiyorsunuz hemen. iki nokta beş kullanabilirsiniz. Bu aslında sıfır nokta beş demektir. Aynı şey. OK dedik. Şimdi bunu da buna bağlayalım. Bu bir sipariş alma tamamlandıktan sonra hemen devamında e, yemeğin yani siparişin hazırlanması sürecine geçiyoruz. Bunu da aşçı yapıyor. Dolayısıyla burada geldik. Sipariş hazırlama diyorum. Burada yine size delay release kullanacağız. Neden? Çünkü aşçıyı belirli aşçı tutuluyor. Aşçı ürün üzerinde bir işlem yapıyor <clears throat> ve daha sonra bu serbest bırakılıyor. Size delay release'i seçiyorum o yüzden. Add diyorum. Buradan da aşçıyı buna tanımlıyoruz. Burada bir giriyoruz yine çünkü e, her bir müşteriyi bir e, aşçı tutmuş olacak. Buradaki süre de uniform olarak dakika cinsinden bakalım kaçmış. E, uniform beş on dakika diyor. Buradan uniform'u seçtik. beş ve on dakika olarak giriyor. OK dedik. Bunu da buraya bağlıyoruz ve çıkışımızı veriyoruz. Başka da yaptığımız bir işlem yok şu anda. Çıkış diyelim.
Bunu da buraya bağlayalım. Şimdi bakın. Temel olarak bu bizim oluşturmak istediğimiz bu sorunun simülasyon modeli bu şekilde. Ee, bize diyor ki on iki saat çalışacak simülasyon. Bunu nasıl girdiğimizi de gösterelim. Run kısmında setup var bakın. Buraya geliyorsunuz. Replication parameters direkt açık gelir size. Eğer herhangi bir yere tıklayıp kapatmadıysanız. Replication parameters kısmında burada bakın replication length var. Bu kısma on iki giriyorsunuz ve saat olarak belirtiyorsunuz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, biz hep süreleri dakika olarak girdik burada proseslere. Benim tavsiyem burada da e, tutarlılık açısından dakika girmeniz daha mantıklı olur. E, çünkü rapor kısmında çok daha kolay, e, yorumlaması daha kolay olur sizin açınızdan. Dolayısıyla minute'ü belirledim. Uygula deyip OK diyorum. Böylelikle on iki saat boyunca simülasyon çalışacak. Şimdi aslında biz bu şeyi çalıştırırken arkadaşlar, ee, burada bir şey daha göstereyim size. Bakın şuradaki süre ölçümünü toplam sistem süresi, yani restoran girişinden çıkışına kadar geçen süre. Bunu şöyle bir mantıkla yapabilirsiniz. En çok kullanılan yöntemi söyleyeyim. Bunu kendi içerisinde de yapabilirsiniz sürelerden ama ben size şöyle göstereceğim. Buraya bir assign modülü atıyoruz. Buraya diyorum ki e, varlık ölçümleri diyelim. Burada tanımlayıcı bir isim. Burada ben bir attribute oluşturuyorum. Bunun ismine de diyorum ki çevrim, çevrim süresi diyelim. Burada time now giriyorum. Time now şu demektir. Time now şu anki zaman damgasını e, alır ve damgalar. Yani şu çevrim süresi özelliğini şu anın değerine eşitliyorum burada. Bunu niye yapacağız? Birazdan göstereceğim. Şimdi bunu birleştiriyoruz. Şimdi simülasyon burada işlendi işlendi ya. En son çıkmadan önce bir tane record modülü atıyorum. Burada da diyorum ki sen en başta burada süreyi ölçmüştün ya. Şimdi time interval'la, yani zaman aralığı cinsinden bu çevir, bunu ölç, tekrar zaman aralığını ve bunu çevrim süresi özelliğine bunu kaydet. Buradaki toliname'i de bundan farklı bir isim girmeniz lazım. Şöyle birleşik girelim. Hatta şunun ismini de değiştirelim.
Çevrim süresi ölçümü diyelim. Bu şekilde girdiğimiz zaman arkadaşlar çevrim süresini, simülasyonu daha sağlıklı bir şekilde ölçmüş olursunuz. Şunları da hizalayalım. Hizalamak için şöyle bir şey yapabiliriz. Neyse tamam, geri alayım, şöyle kalsın. Önemli değil. Şimdi burada simülasyonun parametrelerini girip çalıştır diyelim. Bakalım ne olacak. Bakın şu anda sipariş alma ve sipariş hazırlamada e, siparişler gelmeye başladı. Biraz daha hızlandıralım. Bakın kırk dakika elli dakika oldu. Şu an yirmi beş otuz müşteri şu an e, çıktı. Simülasyonda sipariş hazırlamada biraz e, bazı dönemlerde bekleme oluyor. Yani varsa burada vardır diye ben tahmin ediyorum şu anda. O da normal çünkü sipariş alma çok daha kısa bir işlem. Yemeğin hazırlanması çok daha biraz daha uzun sürdüğü için ve tek e, burada üç aşçı olmasına rağmen e, burada biraz kuyruk oluşabiliyormuş. Şimdi raporu bir görelim. Raporda neler göreceğiz bir bakalım. Bizden istenen arkadaşlar, şöyle geri döneriz. Bir defa simülasyonun çevrim süresi isteniyor. Hemen onu nereden göreceğiz bakalım. Şu kısımdan da yapabilirsiniz. Burada e, user specified var. Buna tıklayıp görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi çevrim süresini kaydettik. on üç nokta sıfır iki dakika olarak belirtebiliriz e, çevrim süresini. Hemen şuraya dönelim. Kategori Overview kısmına. iki yüz yirmi yedi müşteriye hizmet verilmiş. on iki saat boyunca. Kasiyerlerin kullanım oranı, aşçının kullanım oranı. Bunları görmek için şuradaki resource kısmına geleceğiz. Çünkü bunlar resource. Burada <clears throat> enstantane kullanım oranı dediğimiz şuradaki utilization değerlerine bakmamız lazım. Bakın aşçının kullanım oranı yüzde yetmiş sekiz buçuk, e, kasiyerin yüzde otuz iki buçuk diyelim yaklaşık. Buradan bile aslında, çok pardon, buradan bile aslında e, yemek sipariş hazırlama yerinde daha yoğun bir kuyruk olduğu için bakın burası, buranın kullanım oranı daha yüksek çıktı. Ama buranınki de düşük, yüzde otuz iki buçuk gibi bir rakam var.
Kuyruk uzunluklarına bakalım şimdi. O da önemli bir metrik. Bunun için de şuradaki queue bölümüne geldik. Burada da number waiting kısmı, yani sayı ölçeceğiz. Dikkat ederseniz sipariş alma kuyruğunda neredeyse hiç kuyruk yok. Ee, sıfır nokta sıfır sekiz. Sipariş hazırlamada da ortalama bir kuyruk var ve maksimum altı kuyruğa kadar çıkmış. Şimdi buradaki de temel problem aslında kullanım oranlarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Kasiyerin kullanım oranı çok düşük. E, aşçının kullanım oranı yani normal diyebiliriz. E, kasiyer mesela sayısını azaltmak gibi bir alternatif düşünülebilir gibi gibi. Yani sonrası için e, bu veriler üzerinden yorum yapılabilir. Ama temel olarak e, bu soruya ilişkin modeli böyle hazırlayabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.